Şimdi babamla birlikte grupları kim kaçıncı bitirir tahmin etmeye çalışacağız. Şimdi B'den başlayalım baba. Şöyle B. B grubu Sevilla, Arsenal, P S V, Lens. Kim kaçıncı olur?
Arsenal birinci olur.
Arsenal lider.
Sevilla ikinci olur.
P S V Lens kaldı.
Aynen. P S V'de üçüncü olur. Lens gider.
Ben Arsenal lider çıkar diyorum. P S V ikinci olur diyorum. Sevilla Avrupa Ligi'ni sever. Avrupa Ligi'ne gider diyorum. Lens bye bye. Lens bye bye diyorum. Şimdi C'ye geçelim. Napoli, Real Madrid, Braga, Union Berlin. Kim kaçıncı olur?
Real Madrid birinci olur.
Tamam.
Napoli ikinci olur.
Tamam.
Ee, Braga üçüncü olur.
Braga, Union Berlin. Union Berlin bye bye.
O bay bay olur.
Ben Real Madrid birinci çıkar diyorum. Napoli ikinci olur. Union Berlin üçüncü olur. Braga bye bye diyorum.
Öyle diyorsun. Ha.
Benfica, Inter, Salzburg, Real Sociedad D grubu. Ne olur bu grup?
Inter birinci olur.
Inter lider.
Benfica ikinci olur.
Benfica iki.
Real Sociedad üçüncü olur.
Salzburg bye bye.
Sağ olun, bay bay diyorum.
Ben burada Benfica lider diyorum.
Diyor.
Çünkü Orkun Kökçü var, Di Maria var.
Ha, tamam.
Güçlü bir takım. Ee, Inter'den çok daha sağlam olduğunu düşünüyorum. O yüzden Benfica lider.
Tamam.
Inter ikinci diyorum. Salzburg Sociedad. Salzburg üçüncü olur, Avrupa'ya gider diyorum. Sociedad bye bye diyorum. E grubu Feyenoord, Atletico Madrid, Lazio, Celtic.
Feyenoord birinci olur.
Feyenoord.
Evet. Lazio ikinci olur.
Oha.
Evet.
üç.
Atletico Madrid'de üçüncü olur.
Atletico Madrid'i Avrupa'ya yolladım.
Evet.
Hmm. Feyenoord, Atletico kim lider olur ki? Atletico lider olur diyorum. Feyenoord ikinci olur diyorum. Lazio üçüncü olur. Celtic dördüncü olur diyorum. Çünkü Celtic bir güç kaybetti. O Jota Mota falan Arabistan'a gitti.
Yani.
Bayağı güç kaybetti. O yüzden Celtic sonuncu olur diyorum. Paris, Dortmund, Milan, Newcastle bu ölüm grubu. Bakın bu gruba ne diyeceksin baba?
Evet. Hemen söylüyorum.
Tahmin.
Paris birinci olur.
Lider.
Milan ikinci olur.
Tamam.
Dortmund üçüncü olur.
Newcastle bye bye mı?
Bay bay yani.
Bak hazır mısınız? Paris lider olmaz diyorum.
Niye?
O olmaz.
Olur. Olur.
Görürsün. Newcastle United lider çıkar diyorum.
Hadi canım ya.
Paris ikinci olur diyorum. Milan üçüncü olur diyorum. Dortmund bye bye diyorum. Dortmund elenir.
Allah Allah.
Bak görürsünüz.
Göreceğiz bakalım.
G grubu. Manchester City, Leipzig, Kızıl Yıldız, Young Boys.
Manchester City birinci.
Lider.
Leipzig ikinci. Young Boys üçüncü diyorum.
Kızıl Yıldız bye bye mı?
Bay bay diyorum.
Manchester City lider, Leipzig ikinci, Young Boys üçüncü diyorum. Kızıl Yıldız dördüncü diyorum. Aynı babam gibi.
Evet.
H grubu Barcelona, Porto, Shakhtar, Antwerp.
Barcelona birinci, Porto ikinci, e, Shakhtar Donetsk üçüncü diyorum.
Evet. Antwerp bye bye.
Bay bay.
Barcelona lider olamaz diyorum. Porto lider.
Evet.
Barcelona ikinci olur diyorum. Antwerp üçüncü olur diyorum. Shakhtar sonuncu olur. Bye bye diyorum. Geldik o gruba. Hangi gruba?
Son grup mu?
Hangi grup? Hangi grup?
Hangi grup? Hangi grup?
O grup, o, o, o grup, bu grup, o grup, bu grup. A grubu Bayern Münih, Manchester United, Kopenhag, Galatasaray. Üh artık.
Eh.
Bu ne abi?
Hemen söylüyorum.
Baba yavaş söyle, yüreğim kaldırmaz.
Bayern birinci diyorum. Manchester United ikinci diyorum.
Galatasaray üçüncü diyorum.
Kopenhag bay bay diyorsun.
Kopenhag bay bay diyorum. Aynen.
Ben de aynı şeyi düşünüyorum. Bayern lider olur. Manchester United ikinci olur diyorum. Galatasaray üçüncü olur. Avrupa Ligi'ne gider diyorum. Kopenhag inşallah sonuncu ederiz onları. Çünkü zaten Bayern'i Manchester'a kaybedecekler. Biz de onları yenersek onları dördüncü yapmış oluruz. Biz de üçüncü olur. Avrupa Ligi'ne gideriz.
Ama inşallah ama inşallah ikinci çıkar Galatasaray diyorum.
Oradan da akar gideriz.
İnşallah. Gönlümüzden geçen o.
Ya Manchester United maçları çok kritik. Çünkü özellikle içeride olan maç.
Kritik, evet. Aynen.
Galatasaray birinci, Manchester United ikinci, Bayern üçüncü. Nadir abi Bayern nasıl üçüncü ya?
Üf.
Manchester United maçları kritik ikinci olmamız için. Ama ben ikinci olacağımızı düşünmüyorum. Olursak yine çok güzel olur ama çok fazla ileri gidemeyiz Avrupa'da.
Evet.
Üçüncü olursak çok daha fazla ileri gidebiliriz çünkü Avrupa Ligi daha kolay. O yüzden üçüncü oluruz diyorum. İnşallah da öyle olur.
Bakalım neler olacak.
Kopenhag'da dördüncü olur. Bay bay diyorum. Sizin gruplarda tahminleriniz nasıl? Lütfen yorumlara yazın. Kanala abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.